Baraj suları altında kalacak olan Serindere, Ahalt, Kazım Karabekir, Hamzet, Sapanet, Hasan Ağa, Demircigil mezarlıklarında bulunan ve belediye mezarlık sistemine kayıtlı olan mezarların Devlet Su İşleri 26. Bölge Müdürlüğü tarafından Çetevit bölgesinde yapılan yeni mezarlık yerine nakil işlemlerine başlanmıştır. Baraj suları altında kalacak mezarlarını taşımak isteyenlerin birinci derece akrabalarının belediyemize dilekçe ile müracaat etmeleri gerekmektedir.
Malum Yusufeli Barajı'ndan dolayı bir ilçemiz, köylerimiz sular altında kalıyor. Bu süreçte de bizim belediye sınırları içerisinde olan baraj havzası altında kalan mezarlıklarımız yeni yerlerine DSİ tarafından taşınma işlemleri başlatılmış durumda. Yusufeli ilçe merkezinde ise belediye olarak birkaç yıldır işlettiğimiz mezarlık bilgi sistemimiz üzerinden Yusufeli ilçe merkezindeki mezarlarımızın kayıtlarını aldık. Şimdi orada kayıt yapılan hemşehrilerimizin mezarlarını taşıyabilmek için birinci derece yakınları veya mirasçılarından en yakın olanları, birinci derece yani anası babası yoksa, işte evladı çocuğu yoksa torunu taşıyamaz, anlaşılmasın bundan. Yani hayatta olan en yakınları kimler varsa onların muvaffakatıyla, ki onlar belediyemize müracaat etmeleri gerekiyor. Mezarlık açma belgelerini aldırmaları gerekiyor. Onunla yeni yerleşim yerimiz için yapılan şu an içinde bulunduğumuz alana taşınmaları devlet su işlerimiz tarafından yapılmaya başlandı.